Arkadaşlar merhabalar. Bir Clio 4 aracımız geldi. Aracımıza daha önceden Amerikan parklar yapmıştık. Şimdi de aracımıza Icon'un C LED stoplarından bağladık. Şöyle gösterebilirim. Freni bırakır mısın? 0 Icon stop bağladık arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. İyi günlerde kullanılsın. Aracımız faz 1 kasa normalde. Faz 2 kasa Icon'un C LED'lerinden bağladık. Şöyle ışıkları da biraz kapatayım. Daha net görünsün. Sağ sinyal ver. Sinyal. Geri vites. Geri vites. Arka sisi.